Şu şekilde yapayım mı?
Yok yok, böyle güzel.
Tamamdır. Değerli basın emekçileri, çok kıymetli mücadele arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. HABER-SEN Genel Merkezi adına. Öncelikle Ocak ayında yitirdiğimiz değerlerimizi anarak başlamak istiyorum. Işıklar içinde uyusunlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi PTT'yi yakından takip eden basın emekçileri olarak sürekli PTT'de sorunlar var ama şu anda en sıcak sorunumuz promosyon. Bildiğiniz gibi promosyonla ilgili güncellenmesi gereken para var ama maalesef bugüne kadar güncellenmedi. Bildiğiniz gibi 2022 Temmuz 15'ten itibaren PTT emekçilerine 15.250 promosyon yaptı. Biz sendika olarak 2022'nin Temmuz 25'inde promosyonların tekrar güncellenmesi için itirazda bulunduk. Bunun sebebi de neydi? Çünkü Haziran maaşlarıyla yapılmıştı. Temmuz'da tekrar artış olmuştu. Bunu PTT Genel Müdürlüğü'ne bildirdik ama bize 2022'nin Eylül ayının 14'ünde PTT Genel Müdürü bir yazı yazarak piyasa şartlarının en iyi promosyonunu yaptığını söyledi. Biz de buna tekrar itiraz ettik. KESK'e bağlı HABER-SEN olarak bunu kamu denetçiliğine götürdük. Kamu denetçiliği de bir tavsiye kararıyla yayınlayarak bizim haklılığımızı tüm kamuoyunda basın aracılığıyla ifade etti. Ama bugün 2023'ün ocağına gelmemize rağmen PTT hala güncellememekte diretiyor. Biz sendika olarak tüm Türkiye genelinden başlatmış olduğumuz bir imza kampanyasıyla PTT Genel Müdürü'nün bir kere daha dikkatini çekmek istiyoruz. Yaklaşık topladığımız 10.000 imzayı bugün yaptığımız basın açıklamasından sonra götürüp PTT Genel Müdürlüğü'ne teslim edeceğiz. Bir de sahada çatlak sesler var. Biz bunların önüne geçmek istiyoruz. Yapılan güncellemenin ekonomik şartlara ve piyasa şartlarına göre yapılmasını, enflasyon oranında yapılmasını istiyoruz. Para puanı istemiyoruz. Tamamen posta emekçilerini tatmin edecek bir ücret istiyoruz. Basın açıklamamızı yapmak üzere sözü HABER-SEN Genel Merkezi Genel Başkanımız Mesut Balcan'a veriyorum.
Değerli basın emekçileri, öncelikle KESK HABER-SEN Merkez Yürütme Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyoruz. Bankalar kazanırken posta emekçileri kaybediyor. PTT'de promosyonlar yenilensin. Ülkemizde son yıllarda artan enflasyon oranı, yaşanan ekonomik kriz ortamı nedeniyle emeğiyle geçim mücadelesi veren tüm kesimlerin, kamu emekçilerinin, işçilerin, emekçilerin satın alma gücünde ciddi oranda bir gerileme yaşanmıştır.
Haziran 2021 öncesi birçok ilde 3-5 yıllığına imzalanan banka promosyon sözleşmeleri ile emekçilerin eline 3-5 bin TL arası bir gelir geçmişti. Ancak yeni dönemde yapılan banka promosyon sözleşmelerinde bu rakam 27 bin, 50 bin TL'ye kadar çıkmaktadır. Özellikle 2022 yılı ve öncesinde promosyon anlaşması yapılan iş yerlerinde çalışan emekçiler ciddi hak kaybına uğramış bulunmaktadırlar. PTT emekçilerinin bildiği gibi Haziran ayında yapılan promosyon ihalesi neticesinde kurumumuz Ziraat Bankası arasında protokol imzalanmış ve PTT emekçilerine 15.250 TL promosyon ödemesi yapılmıştı. Ülkemizin içinde bulunduğu mevcut ekonomik şartlar ve enflasyondaki yukarı yönlü hareketler neticesinde maalesef çalışanlarımıza ödenen rakam güncelliğini yitirmiştir. Yapılan anlaşmanın üzerinde kısa bir süre geçmiş olsa da içinde bulunduğumuz enflasyon nedeniyle birçok banka tarafından yeni yapılan promosyon anlaşmalarında 27 bin, 50 bin TL aralığında tekliflerin verildiğini ve birçok kamu kurumunun eski promosyon anlaşmalarının tek taraflı olarak iptal edildiği ve yeni anlaşmalar yapıldığı kamuoyunca bilinmektedir. Ayrıca kamu emekçilerini düşünen kurum olunca aynı zamanda tek taraflı olarak protokolü, anlaşmayı feshetme yetkisine sahiptir. Bizim temel talebimiz de PTT Genel Müdürlüğü'nün tek taraflı olarak bu protokolü, bu sözleşmeyi feshetmesidir ve kamu emekçilerinden taraf bir duruş sergilemesidir. Habersen olarak defalarca PTT Genel Müdürlüğü'ne promosyonun güncellenmesi hakkında yazılar yazılmasına rağmen bugüne kadar somut bir adım atılmamıştır. Ama Kamu Denetleme Kurulu'na özellikle şikayette bulunduğumuz yazıyla aynı zamanda Tekirdağ Milli Eğitim Müdürlüğü'nde alınan karar diyor ki siz diyor tavsiye kararı olarak bunu güncelleyebilirsiniz. Ve nitekim Kamu Denetleme Kurulu da PTT'ye böyle bir yazı gönderdi ve ondan sonra bu çalışmalar başlatıldı. Bankaların artan bu devasa karlarında işçi ve emekçilerin kendilerine yatırılan maaş ve her türlü ücretlerin değerlendirilmesi de etkilidir. Ücretlerimiz üzerinde bankaların elde ettiği kardaki payımızı istiyoruz. Bu nedenle PTT bir an önce promosyonları güncellesin diyoruz. Bununla beraber bugün itibariyle bütün sahada Türkiye'nin 81 ilinde toplanan imzalar PTT Genel Müdürlüğü'ne teslim edilecek ve posta emekçilerin temel talebi bir an önce bu promosyonların güncellenmesi talebidir. Bizler emekçiler her geçen gün daha da yoksullaşırken, ücretlerimiz enflasyon karşısında bir mum gibi erirken seyirci olmayacağız elbette.
Emeğimizin üzerinde her kim nemalanıyor ve karnını kar katıyorsa biz de kazandırdığımızın karşılığında hakkımız olanı istemekten geri durmayacağız. Basın açıklamamızdan sonra burada gördüğünüz klasörlerdeki bütün imzaları toplayıp genel müdürlüğe vereceğiz ve ondan sonra bir ay içerisinde bunun neticelenmesini ve şu an ikinci görüşme yapılıyor. Bu ikinci görüşme neticesinde umuyoruz ki diğer kurumlarda ödenen 27-50 bin gibi ücretlerin PTT'ye ekstra verilmesini talep ediyoruz. Yani biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Bununla beraber bugün hemen buradan ayrıldıktan sonra da PTT Genel Müdürlüğü'ne gidiyoruz. Teşekkürler.